Hello ve geçen videoda söz verdiğim vlog videosuna hoş geldiniz ama artık o bir vlog videosu değil. Bu 2 hafta içinde yeni yıla girdim. Datça'dan İstanbul'a taşındım. Dedim ki bundan çok güzel vlog çıkar. Çıkmadı. <laughs> Başka bir şey çıktı. Bir şehirden diğerine, daha doğrusu küçük yerden büyük şehire taşınırken bilmeniz gerekenlerle karşınızdayım. Bu taşınmada öğrendiğim şeylere hoş geldiniz. Evet, not aldım. Öğrendiğim şeyleri not aldım, tamam mı? Taşınırken öğrendiğim şeyler arasında çok hafif, tatlış bilgiler de var. Çok ağır ve böyle hayat dersi tadında şeyler de var. Ortaya karışık söylüyorum. Çok düşündüm. En önemlisini en önce mi söyleyeyim, en sona mı söyleyeyim? İkisini de söyleyeceğim. Büyük değişikliklerde bilmemiz gereken en önemli şey, eğer bir şeyin gidişatı elimizde değilse aklımızda da olmasın. Yani bu ne demek? Değiştiremeyeceğin şeyi sal abi. Düşünme. Kendi kendine oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Bir onun stresi eksik. Şöyle bir sistemim olsun diyorum. Yoldan önce, yol sırasında ve yoldan sonra. Yoldan önceyle ilgili bahsedeceklerim, eskaza birine yardımı dokunursa diye. Olduğun gibi kalınca istediğin versiyonuna dönüşmüyorsun. Neden? Çünkü duruyor oluyorsun. Feci. Dolayısıyla ben Datça'da amaca hizmet etmeyen ya da kendime, bana hizmet etmeyen hiçbir şey yapmadım. Dolayısıyla vlog çıkmadı. <laughs> Mesela dışarı çıkmak gibi. İçmek, eğlenmek falan. Yılbaşında bile dışarı çıkmadım. Burada da aynı kafada devam ediyorum. Hizmet etmeyen hiçbir şeyi yapmıyoruz. Neymiş? Buymuş. Hoba. Bence hayatı öyle yaşıyor olmamız gerekiyor. O yüzden Datça'da çektiğim her şey böyle şeylerden ibaret. Koşunun bitip yürüyüşün başladığı yer. Havamı atayım. Yeni arkadaş grubu. Hadi gel. Hele şükür doğdu. Saat kaç? 8.34'müş. Yanlış yazmışlar. Şu an 2 Ocak 2023 <laughs> ve pazartesi.
Koşu ve yürüyüş yolları hiç bu kadar kalabalık olmamıştı. Ben Pegasus'la geldim. 15 kilo bagaj sağlıyorlar. Geri kalanını üstüne ödemeniz lazım, tamam mı? Ben 60 kiloyla geldim. <laughs> Kendim kadar bagajla geldim. Ve burada çok güzel derslerden birini öğrendim. Ekstra bagaj parası verecekseniz o işi havaalanına bırakmayın. Bilet işlemlerinden online bir şekilde alın, çok daha uyguna geliyor. Artı 10 kilo bagaj hakkı almak istiyorsanız ekstra 200 lira, işte 15 300 lira, 25 500 lira falan diye gidiyor. Havaalanına vardım ben. Orada bana dediler ki 4 kilo fazlanız var. O 4 kiloya 120 lira aldılar. Bu kadar fark ediyor. Selam. <laughs> Onun için kesinlikle bagaj hakkını, ekstra bagaj hakkını online alın. Bu kadar büyük bagajlarla gelirken sığmak en büyük problemlerden biriydi. Şöyle çözdüm. Kıyafetlerinizi rulo yapın. Katlayıp koymayın. Rulo yapın, tıkıştırın. Okey, tıkıştırmayın. Muntazam bir şekilde tıkıştırın ama anladınız siz beni. Başka türlü asla sığmıyor. Gereksiz bir boşluk, bir alan kaybı. Bagajdan girdiğimiz için bu bağlamda söylemiş olacağım. Yükünüz çok fazla geldiği zaman sadece önünüzdeki adıma odaklanın. Bu 60 kiloluk bagajı taşırken de geçerli. <laughs> Uzun vadeli hedeflerinizi, hayallerinizi düşünürken de. Baktınız biraz fazla böyle bunaltıcı, biraz fazla fazla geliyor. Sadece önünüzdeki adıma bakın. Ben anksiyetemi öyle susturdum. Anksiyete demişken yanımdaki abiler bir şey konuşuyordu. Hemen onu da yazdım, öğrenmiş oldum. Eğer uçakla ilgili tereddütleriniz ya da hafif bir fobiniz, belki yükseklik fobiniz falan varsa arka ve koridor koltukları seçmemiz mantıklıymış. Çünkü arka koltuklar kaza olması ihtimalinde en yüksek hayatta kalma oranına sahipmiş. Uçağın diğer bölümlerine göre. Hani zaten abi kaza olacak falan diye biniyorsak arka tarafta bir koltuğu ve koridorda bir koltuğu seçmek içimizi rahatlatır. Koridorun artısı da şu, hem hani yükseklik korkunuz varsa böyle aşağıyı görmüyorsunuz camdan, hem de uçak boşaltılırken koridordan daha rahat boşaltılır. Yol sırasında kısmına geçiyorum. Şimdi burada bilmeniz gereken bir şey var. <laughs> Her yer, herkes, her şey komple Covid bitmiş gibi. Belki bir yere kadar zaten bitmiştir. Okey, süper. Ama yani hiç mi dikkat <laughs> edilmez? İnsanlar böyle ağız ağza falan. Şimdi uçaktan indiğimde ben anne ve babamı görecektim. Beni iyi görsünler ki hani böyle hani endişelenmesinler, sevinsinler falan. Çok yorulmuş, ne olmuş bu kıza falan olmasınlar istedim. Ve şöyle bir tavsiyeyle geliyorum. Uçak yolculuğundan sonra taze gözükmek için sıkı, sımsıkı topuz, nemlendirici, böyle gül suyu fısfısı da olur, gündüz kreminiz de olur ve akmaz rimel kullanın. Uçaktan indiğinizde saçınız telek telek olmamış oluyor sıkı topuz yaptığınız için. Nemlendirici sayesinde böyle parlak ve temiz gözüken bir cilt oluyor. Akmaz rimel sürmüş olduğunuz için de böyle olmuş olmuyorsunuz. Gollum gibi. Mis. Şimdi uçak kısmı bitti sanırım. Değil mi? Geldikten sonra ilk söyleyeceğim şey, kendinize zaman tanıyın. Özlediğiniz şeyleri böyle hemen yapmaya kalkmayın. Önce bir alışın ortama. Çünkü ben koşa koşa metrobüse binip Zorlu'ya gittim. Bayağıdır AVM görmemişim. Köylüyüm çünkü.
Koşa koşa AVM'ye gittim. Bir cumartesi akşamüstüsü metrobüse bindim. 3-4 yıl sonra falan ilk defa metrobüsteyim. Bir anda metrobüse binince ne oldum biliyor musunuz? Brrr, korkunç. Asla tavsiye etmiyorum. Ertesi gün, pazar günü babamla Kadıköy'de bir kahve içelim, bir takılalım falan dedik. Buluştuk. Fener maçı varmış. Yani İstanbul'a alışmanın ağasını yaşamadan level 50'de başladım. Level 1'den başlasana çocuğum. Bir bakkala falan in önce. Aman. Nihayetinde kendinize zaman tanıyın. Benim gibi hastalanmayın. Hastanelik oldum. Şurada keşke serum storiesi atsaydım da onu <laughs> koysaydım buraya. Serum bağladılar. Böyle de nane molla fıs bir insanım. Anksiyetede cabası. Sona geldiğimiz için bir daha söylüyorum. Sizin kontrolünüz dışındaki sorunlara eğilmeyi seçerseniz iki kere üzülürsünüz. Eğer kötü biterse hem kötü bittiği için üzülürsünüz hem de sıkıntı yaparken üzülmüştünüz zaten. Eğer bir şeyin sonucu kötü çıkacaksa bile kötü çıktığı için bir kere üzülün, geri kalanını boş verin. Belki iyi çıkacak abi, nereden biliyorsun ya? Umarım en azından bir maddenin yardımı dokunmuştur. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımın yeni çağına hoş geldik. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.
I was a ghost, but now I breathe. Breathe in new memories, breathe out the old me, see the world differently, try to find empathy.